Dün majör Avrupa ve Amerika endekslerinde günün genelinde satışların etkisiyle negatif alanda kapanışlar izlendi. Tatil döneminin etkisini işlem hacimlerinden izlerken 10 günlük eksi %20'lik değişim ve düşen volatilite sakin bir döneme girdiğimizin işaretini vermekte. Volatilitede yaşanan düşüş nedeniyle portföyleri hedge etme ve put opsiyon alma maliyeti de son 5 yılın en ucuz seviyelerine geriledi. Amerika tarafında geçtiğimiz hafta açıklanan FED tutanaklarının ardından faiz artışlarında sona gelindiğine yönelik beklentilerin güçlenmesiyle risk iştahında artış yeni zirveler için umut olmaya devam ediyor. Piyasa, Fed'in 13 Aralık ve 31 Ocak toplantısında faiz artışına gitmeyeceğini %96 oranında fiyatlarken Mayıs ayından sonra faiz indirimi beklentisi göze çarpıyor. Haziran toplantısında ise 25 baz puanlık indirimin %51 olasılıkla fiyatlandığı görülmekte. S&P 500 için teknik olarak ilk direnç seviyesi 4600. 2022 Kasım ve Aralık'ta test ettiği 4700 ila 4800'lü seviyelerse sonraki önemli direnç seviyeleri olarak belirirken kırılması durumunda endeks yeni zirvesini yapacak. Destek seviyesi ve 100 günlük hareketli ortalaması olan 4414'ün ve 50 günlük hareketli ortalaması olan 4363'ün aşağı kırılması durumunda satışlar 200 günlük hareketli ortalamanın bulunduğu 4277'ye kadar devam edebilir. Bullish ve bearish hissiyatı yansıtan ve hisseler üzerine yapılan opsiyon aktivitesi üzerinden yön tayini için kullanılan CBOE put call rasyosu dün 0.87 seviyesine gerileyerek call lehine döndü diyebiliriz. Amerika tarafında dün önemli ekonomik veri açıklaması olarak 20 metropoldeki konut fiyatlarına yönelik S&P CoreLogic aylık %0.8 ve yıllık %3.9 beklenirken sırasıyla aylık %0.67 geriledi ve %3.92 olarak beklentiye yakın açıklandı. Tüketici güveni 102 beklenirken 87'ye yükseldi. Richmond Fed üretim endeksi -5, iş koşulları ise -9 geriledi. S&P 500 endeksinde 11 sektörden 7'si pozitif alanda kapatırken altyapı ve gayrimenkul en çok değer kazananlar arasındaydı. Sağlık ve teknoloji ise en çok değer kaybeden sektörler oldu. Endekste işlem hacimleri 30 günlük ortalamanın %20 altında kaldı. Avrupa tarafında yarın açıklanacak olan PCE enflasyon verisi öncesi, pazartesi Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde, son dönemde durgunlaşan ekonomik aktivitenin yılın geri kalanında da yüksek ihtimalle zayıf kalacağını beklediğini iletti. İstihdam artışının da yıl sonunda yavaşlayabileceğini ve enflasyonist baskıların önümüzdeki dönemde ivme kaybetmesini beklediği tarzındaki açıklamaları karışık hareketlere sebep oldu. Almanya ve İtalya endeksleri dışında hafif kayıplar izlendi. Yatırımcı iyimserliğinde değişimin göstergesi olan işlem hacimleri ise 30 günlük ortalamanın yaklaşık %20 altında kaldı. DAX endeksi %0.16'lık sınırlı primle kapattı. Altyapı ve teknoloji hisseleri en çok değer kazananlar arasında başı çekerken, sağlık sektörü en çok kaybettiren sektör konumundaydı. Endekste 19 hisse değer kazanırken 19 hisse de değer kaybetti. Bugün Amerika ekonomik takvimindeki veri akışında MBA mortgage başvuruları, toptan envanterler, perakende satışlar, GDP, kişisel tüketim, çekirdek PCE ve Fed 5 kitap yer alıyor. Dolar endeksi 4. gün üst üste kayıp yaşadı ve Ağustos ayından bu yana en düşük seviyesine doğru ilerledi. Gün içerisinde en düşük 102.61 seviyesini test eden endeks, seansın son saatlerinde 102.85 civarında işlem gördü.
Gelişmiş ülke para birimlerinin tamamı karşısında değer kaybeden Amerikan doları %0.81 ile en çok Japon yeni ve %0.78 ile İsveç kronu karşısında gerilerken %0.10 ile en az Norveç kronu karşısında değer kaybetti. Euro dolar paritesi ise gün içerisinde 1.10 seviyelerini test etmesine karşın gün sonunda %0.23 primle 1.098 civarında alıcı buldu. Sterlin dolar paritesi ise %0.46 değerlenerek 1.268 seviyesinden fiyatlandı. Amerikan hazine tahvilleri, Fed'in faiz artırımlarını tamamladığı ve gelecek yıl politikayı gevşetebileceği düşünceleriyle Kasım ayındaki yükselişini genişletti. Amerikan 10 yıllık getirileri 5 baz puan gerilerken, swap piyasaları 2024 sonuna kadar 100 baz puanın üzerinde faiz indirimi öngördü. Fed'in en şahin yetkililerinden biri olan Başkan Christopher Waller konuşmasında politikanın şu anda ekonomiyi yavaşlatmak ve enflasyonu %2'ye geri getirmek için iyi bir konumda olduğuna giderek daha fazla güvendiğini söyledi. Meslektaşı Michelle Bowman birçok belirsizliği kabul etmekle birlikte yakın zamanda bir faiz artışı sinyali vermekten kaçındı. Ekonomi cephesinde ise Amerika tüketici güveni, iş gücü piyasasının görünümüne ilişkin daha iyimser görüşlerin desteğiyle Kasım ayında 4 ayın ardından ilk kez yükseldi. Avrupa 10 yıllık kıymetlerinde de alıcılı seyir hakimdi. İngiltere 10 yıllık getirileri 3.8, Fransa 4.5 ve Almanya 5.2 baz puan geriledi. Türkiye 10 yıllık hazine kıymetlerinin getirisi 3 baz puan artış göstererek %8.13 seviyesine gelirken, 2 yıllık kıymet getirileri 2.4 baz puan artışla %6.97 oldu. CDS ise 3.6 baz puan artış göstererek 342 seviyesine geldi. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.